Mensupları, efendim hepiniz hoş geldiniz, saygılar sunuyorum. Fikiroğlu Mobilya Beyaz Eşya mağazası açılışındayız. Yalnız içeride bulunan misafirlerimizi komple dışarı alalım lütfen. Mobilya mağazası içerisinde olan Ali Bey, herkesi dışarı alalım. Evet, açılışımızı gerçekleştireceğiz. Sonrasında ise horonumuzda devam edeceğiz Allah nasip ederse. Eşya mağazasında bugüne özel net, varan değil net %30 indirim var. Bugüne özel, yani bugün aldınız, atıyorum 1000 liralık eşya aldınız, %30'unu kesiyoruz. Üstelik taksitle alışveriş söz konusu, onu da hemen söyleyeyim. Sadece bugüne özel. Fikiroğlu Mobilya Beyaz Eşya, İDAŞ, Altus Halı ve Ev Tekstili Fabrika Satış Mağazası Beşikdüzümüze inşallah hayırlı uğurlu olur. Ahmet Bey kardeşimi ben yanıma davet ediyorum. Ahmet Fikir. Abim şöyle sizi yan tarafa alabilir miyim? Şurayı bir boşaltalım. Şöyle karşıya alalım. Ahmet Bey şöyle yanıma gel. Yukarıya çıkalım gel. Gelen tüm dostlarımıza, uzaklardan gelen dostlarımıza hoş geldiniz, sefalar geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Ahmet Bey buranın mimarı. Güzel şeyler başardı. Ve Beşikdüzü'nde görevli hemşerimiz ama buranın uşağı. Yıllardan beri Tokullar firmasında müdürlük yaptı. Başarılı bir kardeşimizdi. Oranın müdürlerine, çalışanlarına da Tokullar Alışveriş Merkezi'ne de çok teşekkür ediyoruz. Böyle karakterli bir kardeşimizi mağaza açılışına sebep oldular. Allah razı olsun diyorum. Ahmet Bey der ki, abi bana mikrofon verme sakın, ben konuşamıyorum der. O yüzden canı gönülden hepinizi saygıyla selamlıyorum. Onu da hemen söyleyeyim. Sağ olsun. Efendim konuşmalarını yapmak üzere Beşikdüzü Belediye Başkanımız Sayın Ramiz Uzun Beyefendi'yi ben mikrofona davetimi arz ediyorum. Sayın Başkanım buyurun efendim.
Çok değerli Tonya Belediye Başkanı arkadaşım Osman Beşel, Şalpazarı Belediye Başkanımız Sayın Refik Kırkız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, siyasi partilerin çok değerli temsilcileri, saygıdeğer hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güzel ilçemiz Beşikdüzü her şeyin en iyisine, en güzeline layık. Bugün burada ilçemizin ve bölgemizin gelişimine katkıda bulunacak olan çok önemli bir markanın yine ilçemizde açılışını gerçekleştiriyoruz. Bu mağazanın ilçemize kazandırılmasında emeği geçen Ahmet Fikiroğlu kardeşimizi tebrik ediyorum. Bu tesisin ilçemize ve bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hayırlı olsun.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Evet, bugün burada biraz önce başkanımızın da bahsetmiş olduğu gibi Beşikdüzü'ne layık olan markalardan birisi Ahmet Fikiroğlu önderliğinde açılmış bulunmaktadır. İlçemiz bu tür markalarla beraber gittikçe üstüne vuruyor. İnşallah bu mağazanın da başta sahibi Ahmet Fikir kardeşimize ve ailesine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Tekrar tekrar hepinize hoş geldiniz diyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Refik Kırıkız aramızdalar. Sayın Başkanım, yaklaşık 18 yıl önce yine böyleydiniz, yine böylesiniz. Ama sizi mikrofona davet edeceğim biliyorsunuz. Sizlerle Antalya'da. Buyurun efendim lütfen. Arz ederim. Şalpazarı Belediye Başkanım. Refik Kırıkız'ı bir alkışlar mıyız rica etsem başkanımı? Çok güzel çalışmaları var. Şalpazarı ve bünyesinde ve bölgemizde de aynı zamanda. Sağ olsunlar. Antalya'da da çok güzel bir konuşma yapmıştık. Cam Piramit'te hatırlıyorsunuz. Hiç unutmuyorum. Hoş geldiniz. Buyurun.
Çok kıymetli abim Beşikdüzü Belediye Başkanı, yine çok kıymetli abimiz Tonya Belediye Başkanımız, Beşikdüzü'nde siyaset yapan çok kıymetli partilerimizin temsilcileri, Şalpazarı İYİ Parti İlçe Başkanımız, Trabzon Cezaevi Müdürümüz, Beşikdüzü ve Vakfıkebir Esnaf Odaları Başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli mensupları, çok kıymetli Beşikdüzlüler, kadınlarımız, gençlerimiz, velhasılı kıymetli hazırın. Öncelikle konuşmama başlamadan önce bugün burada emek vermiş, yürek vermiş, Beşikdüzü'müze böyle kıymetli bir markanın kazandırılmasına vesile olmuş Ahmet kardeşimizi tebrik ediyor. Fikiroğlu mağazasının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum Beşikdüzü'müze. Beşikdüzü benim de 80 öncesinde okuduğum, hala ticaret yaptığım bölgemizin en güzel ilçelerinden bir tanesi Beşikdüzü. Beşikdüzü'ne her şey yakışıyor. Fikiroğlu Mobilya'da çok güzel yakışacak. Çünkü burada kültürlü, yetişmiş, güzel insanların ikametgah ettiği ilçe Beşikdüzü. O anlamda kendisine, emeğine, inşallah beklentilerine nasip olacak bir şekilde kendilerine Allah'tan o noktada niyaz ediyorum.
Düşündüğü, beklediği kazançları bulacağına inanıyorum. Çünkü Beşikdüzü her gün yeni bir markayla buluşup her gün yeniden cazibe merkezi oluşturmaya çalışılan bir merkez oluşmuştur. Mobilyada çeşitli markalar vardır. Hepsini kaldıracak da güce sahiptir. Bugün kendi markamdan biliyorum. Gümüşhane'den, Giresun'dan, Rize'den gelip mobilya almaya gelenler var. O noktada kıymetli markalarımızı burada ağırlayan Beşikdüzü Belediye Başkanımıza, Beşikdüzü halkımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama şunu söylüyorum, bu markalar kolay elde edilmiyor. Kolay buralara getirilmiyor. O emeği veren, o cesareti gösteren, tüm birikimlerini burada harcamaya çalışan o kardeşimizi hakikaten kutlamak lazım, desteklemek lazım. Kendisi mobilyada yıllarını verdi. Bildiğim, tanıdığım bir kardeşimiz. Güler yüzlü, işini seven, emek veren bir kardeşimiz. Biz her zaman yanında olacağız. Tecrübelerimize katkı vermeye devam edeceğiz. Bu vesileyle Beşikdüzü'müze hayırlı olsun. Beşikdüzü insanının yanında olacağına kuşkumuz yok. Diğerlerinde gördük, burada öyle olacaktır. Tebrik ediyoruz, hayırlı olsun diyoruz. Sevgi, saygı ve hürmetlerimizi sunuyoruz.
Evet, öncelikle söz verildiği için çok teşekkür ediyorum. Beşikdüzü halkımızı temsilen aramızda bulunan çok değerli Beşikdüzü Belediye Başkanımız, Şalpazarı halkımızı temsilen aramızda bulunan çok değerli Şalpazarı Belediye Başkanımız, değerli kardeşlerim, abilerim ve çok değerli Hazirun. Şahsım ve bütün Tonya halkı adına hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Her zaman olduğu gibi gösterilen ilgi, alaka ve misafirperverlikten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Beşikdüzü'müze teşekkür ediyorum. Ben mevzuyu bölgesel olarak değerlendiriyorum. Hep öyle değerlendirdim. Büyük Liman Havzası, bu adı biz koymadık. Dedelerimizin, babalarımızın koyduğu bir addır. Ve bu havza birlikteliğini, beraberliğini halen devam ettiriyor ve inşallah artan bir ivmeyle ebediyete kadar devam ettirecek. Ben Büyük Liman Havzası'ndaki Çarşıbaşı, Vakfıkebir, Beşikdüzü, Şalpazarı ve Tonya ilçelerimizin Bir birlik, beraberlik ve bütünlük içerisinde, bir dayanışma içerisinde, bir kardeşlik ruhu içerisinde her ne kadar mülki sınırları idari olarak çizilmişse de gönül sınırı olmayan bir birliktelik içerisinde birbirinin eksiğini tamamlayan ve kimde hangi nimet varsa onu yücelten, onu bir nokta daha ileri taşıyan ve bu bölgenin kalkınmasına birlikte yardımcı olan bir bütünlük olarak görüyorum ve değerlendiriyorum. Beşikdüzümüz, Vakfıkebir'imiz ve kısmen Şalpazarımız ve Tonya'mız zaman içerisinde ticari merkez olmak üzere büyük adımlarla ilerliyor. Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin. Ben bunu sadece bir Beşikdüzü'nün kazanımı değil, bu beş ilçemizin, hatta beş ilçenin komşu ilçelerinin bir kazanımı olarak da görüyorum. Bunlar bir varlıktır. Varlığının kıymetini yok olduğu zaman ancak anlarız. Bunlar bir kazanımdır. Az evvel konuşmacı kardeşlerimin izah ettiği gibi bu tür markaların buralara getirilmesi, bu tür müesseselerin kurulması çok kolay bir olay değildir. Bir cesaret meselesidir, bir güç meselesidir. Cenab-ı Allah'ım çok değerli Ahmet Bey kardeşimize, Fikiroğlu'na bu gücü, bu kuvveti ve bu imkanı verdiyse Allah'ım mübarek eylesin. Hepimiz manen ve gerektiğinde madden onu destekleyip, bu şekildeki iş adamlarımızı destekleyip, ihtiyaçlarımızı karşılama, onları da daha bölgede büyütme yönünde elimizden geleni yapmakla mükellefiz. Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin. Bölgemiz için hayırlı uğurlu eylesin. Bol kazançlar diliyorum. Daha böyle nice nice güzel iş yerlerinin bölgemize kazandırılmasını diliyorum. Bunlar sanki böyle kişinin ticari kazancı gibi görünürse de hepimizin bir kazancıdır. İDAŞ marka bir ürün almak için artık Trabzon'a gitmeyeceğiz. Artık uzaklara gitmeyeceğiz. Bu hizmet ayağımızın dibine gelmiştir. Söz verildi. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah yolunuzu, şansınızı, bahtınızı açık eylesin. Ama ben bu arada Tokullar Müessesesi'nden bugüne kadar ne zaman kapısını çaldıysam, değerli kardeşimiz de orada çalışıyordu. Gördüğüm ilgiden ve alakadan, gördüğüm hoşgörüden çok memnun olduğumu ifade ederek o müesseseye de hem böyle bir şahsiyet yetiştirdiği için, böyle bir girişimci yetiştirdiği için, hem de bugüne kadar bölgede ticaretin yanında gösterdiği ticari ahlak, kişisel ahlak ve çizgi için o müesseseye de kutluyorum, tebrik ediyorum. Ahmet Yüksel Gülay hocam benim idolümdür, örneğimdir. Onu da kutluyorum, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, Osman Bey, oturma odanızdaki değil de mutfaktaki çekyatınız eskimiş herhalde. Duyduğum kadarıyla Ahmet Bey'den alırsınız artık. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Ben eskiyenleri yamatıp yamatıp giyiyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, eksik olma. Ha, burada mısın abi? Eyvallah. Mustafa abicim yine Şalpazarı'ndan, yine Ahmet abi kurban olurum, sağ olsunlar. Bütün Mehmet Alp abimiz de yine buradalar. Bütün basın mensubu arkadaşlarımıza. Aydın Gelleci, aynı zamanda Büyük Liman Gazeteciler Cemiyet Başkanım da aramızdalar. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Kaç saat bekledi yani adam. Kaç saattir yani bekleye bekleye bir hal oldu. Her gün beni kovuyor. Mutluhan abim de her gün beni ağlatıyordu.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle. Diyelim mi o zaman? Hadi bakalım. Evet Ahmet Bey, sizleri yan tarafa alalım. Sayın Müftüm buyurun efendim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, sümme elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, bu iş yerinin açılması için bir araya geldik, toplandık. Sana dua ediyoruz. Yapmış olduğumuz dualarımızı dergahında kabul eyle. Ya Rabbi, bu iş yerini açan kardeşimize hayırlı helal kazançlar ihsan eyle. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır emri doğrultusunda çalışmak, kazanmak amacıyla bu iş yerini açan kardeşimizin bahtını açık eyle. Ya Rabbi, sevgili Peygamberimiz iki günü birbirine eşit olan zarardadır. Sünnet-i seniyesi çerçevesinde bugünümüzü dünden, yarınımızı da bugünden hayırlı ve bereketli olmasını nasip eyle.
Mobilya ve beyaz eşya, İlaç, Altus, halı ve ev tekstili grubunda gerçekten çok güzel bir mağaza açılışı yapıyoruz. Yaptı, kurdular. Ahmet Bey'e bir kez daha çok teşekkür ediyorum ve bütün katılımcılara Allah hepinizden razı olsun diyorum. Ve makas getir kızım, gel bakalım.
İyi fikir çok kenarda kalsın.
Başkanlarım sizler de biraz daha yaklaşın lütfen, rica ediyorum.
Ahmet ortaya alalım.
Evet, Sayın Müdürüm lütfen. Ahmet Bey, Nurettin Bey. Arkada kalmayın, gel abim kurban olurum. Sen bari bizdensin, gel. Evet. Makasları verelim Nurettin abi. Makasları alalım abi. Biraz daha yaklaşalım lütfen. Kızım gel. Bak. Bir tane makas alalım. Buyurun başkanım lütfen. Heh, geldi mi? Evet.
Müftü kenarda kaldı Tuncay. Az yana otur. Ahmet'le.
Abi sen de mikrofon bağışı mı istiyorsun? Kapatıyorum mikrofonu, kurban olayım etme de. Evet.
Başkanlarım, şöyle bir resim alalım önce. Sevgili başkan.
Çekileyim abi hemen.
Evet, böyle bir resim alıyoruz.
Seçim mi var arkadaşlar? Gene sıraya girmiş.
Evet. Mağaza açılışımızı gerçekleştireceğiz. Kesilmeden önce son fotoğrafları alalım. Evet Ramiz Başkanım. Ne diyoruz?
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hayırlı ve bereketli olsun.
Hayırlı, bereketli, uğurlu olsun diyor. Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah, Bismillah. Hadi bakalım. Allah hayırlı uğurlu eder inşallah. Evet. İkramlarımız olacak. Allah hayırlısını nasip eder inşallah. Mağazamızı gezebilirsiniz.